Güzel insanlar merhaba. Yeni yoruma hoş geldiniz. Yeni bir video analize karşınızdayım. Bugünkü konumuz seçim hırsızlığı. Seçimlerde oyların çalınıp sonuçların değiştirilip değiştirilmeyeceğine ilişkin sorular. Son zamanlarda değişik YouTube'da çalışan, analiz yapan, yorum yapan, haber yapan arkadaşlar bu konuya özellikle dikkat çekiyorlar. İddialı açıklamalar var. Bunun karşısında duran açıklamalar var. Ben biliyorsunuz bir süredir Twitter'da duyurdum. Bu konuyla ilgili çalıştım. Yani yaklaşık bir hafta 10 gündür çalıştım. Eğer bir hırsızlık varsa bunun bir matematiğinin olması lazım diye düşünüyorum. Yani normalin ötesinde bir durum varsa bunun bir matematiğinin olması lazım. Bu matematik var mı yok mu? Bu hırsızlık gerçekten var mı yok mu? Şimdiye kadar seçimlerde çalındı mı? Teknik olarak çalmak mümkün mü? İstanbul eğer böyleyse, çalarak bunlar seçimlerin sonucunu değiştiriyorsa İstanbul ve Ankara'da niye yapamadılar bunu en son seçimlerde? Bir de eğer mümkünse bu nerelerde çalınabilir? Nasıl çalınabilir? Buna ilişkin bir analiz bulacaksınız karşınızda. Ama her zaman olduğu gibi bir hatırlatma yapayım. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, eğer maddi imkanınız varsa katıl butonuna basarak kanalımıza, platformumuza destek vermeyi unutmazsanız seviniriz. Bunlara ihtiyacımız var. En azından abone olmayı ve bildirimleri açmayı hak ettiğimizi düşünüyoruz. Türkiye'den yayına bağlananlar lütfen VPN ile bağlanın. Çünkü Türkiye'den bayağı bir yorum alıyoruz. Kanalın görüntülenemediğine ancak zorla görünüyor. VPN'de de ayarlarınızı, VPN ayarlarınızı Amerika ve Avrupa ülkelerinden birine seçerseniz hem bizim kanalımıza hem de yasaklı diğer kanallara çok daha rahat ulaşabilirsiniz. O halde başlıyoruz. Seçimler yaklaşırken özellikle muhalefetin ve bu alanda yayın yapan gazetecilerin, özgür yayın yapan gazetecilerin merak ettiği en büyük soru şu. Erdoğan neden bu kadar rahat? Bu seçimleri normal şartlar altında kazanması mümkün değilken ne yapıp edip de kazanacak? Bununla ilgili gelinen ve verilen ilk cevap da seçimleri çalacak argümanı oluyor. Bununla ilgili değişik gazeteciler, değişik analistler, değişik yorumlar yaptı. Ben de bir süredir bunun üzerine ciddi ciddi kafa yoruyorum, çalışıyorum. Örneğin ne yaptım? Yüksek Seçim Kurulu'nun web sitesinden il il, ilçe ilçe sondajlama yöntemleriyle sandıkların sonuçlarına baktım. Ondan sonra illere yönelik her ilde özellikle AKP'lilerin yoğun olduğu, AKP'nin oy deposu olarak görülen illerde, CHP'nin oy deposu olarak görülen illerde, bir de büyük şehirlerde değişen seçmen sayılarını inceledim.
2014 öncesinde ve 2014 sonrasında. 2017 öncesi ve sonrası. Bunlar neden önemli? Çünkü 2014'te bir kırılma var. Türkiye artık yeni bir faza geçti. Özellikle 2017'de de başkanlık seçimlerinden sonra özellikle 2017'de Yüksek Seçim Kurulu'nun mühürsüz oyları kabul etmesiyle birlikte net bir şey ortaya çıktı. Türkiye'de seçim güvenliği uluslararası gözlemcilere göre güvenli bir seçim yapılmıyor Türkiye'de. Buradan hareketle uluslararası gözlemciler böyle diyor diye Türkiye'de gerçekten güvenli seçimin olup olmadığına inanacak değiliz. Yani o kadar da aklımızı kiraya vermedik. Dolayısıyla buradan hareketle ne yaptım ben? Bütün bu verileri inceledim. Matematik olarak mümkün mü? Uluslararası literatürde buna ilişkin neler var? Bunlara baktım. Öncelikle bir soru bir cevap şeklinde gidelim, daha net anlaşılır. Öncelikle şu soruyla başlayalım. Teknik olarak Türkiye'de seçimleri çalmak mümkün mü? Bu sorunun cevabını şöyle verebilirim. Eğer sandıklar iyi korunursa oyları çalmak oldukça zor. Ama Türkiye'de özellikle muhafazakar kentlerde Kayseri, Konya, Malatya, Maraş, Erzurum, ne bileyim bunun gibi muhafazakar Anadolu kentlerinde sandıkları korumak, muhalefetin sandıkları koruması da bir o kadar zor. Bu süreçleri araştırırken geçmişte sandıkta görev yapan insanlarla konuştum. Geçmişte ilçe merkezlerinde bina sorumlusu olarak, sandık sorumlusu olarak görev yapan insanlarla konuştum. Hemen herkesin ortak kanaati şu: Edirne'de, Trakya gibi, İzmir gibi yerlerde bile, yani CHP'nin yoğun olarak bulunduğu yerlerde bile CHP sandıkları korumuyor, koruyamıyor arkadaşlar. CHP'li sandık görevlileri ya da muhalefetin sandık görevlileri genelde saat 5 oldu mu o yevmiyeyi hak etti miydi? Ondan sonra imzaları atıp kayboluyor ve bütün hırsızlık hikayesi de saat 5'ten sonra kapılar kapandıktan sonra oluyor. Bunu bir kenara koyalım. Dolayısıyla evet, sandıkları korursanız çalmak oldukça imkansız. Bu arada bu sandıkların korunması şu anlama geliyor. Başkan oraya gelmeden o kutuları açıp sandık kutularına oyları atmadan bütün müşahitlerin orada gelmesi, gözlem yapmasıyla başlıyor ve bu sandıkların mühürlerinin kapatılıp ilçe merkezlerindeki birleştirme tutanaklarına varıncaya kadar gözle, kendi gözlerinizle şahit olarak bunları kameralara alarak o sürece kadar, yani sabah 8'de başlıyorsa seçim, sizin mesainiz sabah 7'de başlıyor. Gece 12'de bitiyorsa gece 12'ye kadar o birleştirme tutanaklarını ilçe merkezlerinden kendi gözünüzle görecek şekilde sisteme girene kadar devam ediyor bu görev. Eğer bu görevi tüm sandıklarda muhalefet eksiksiz yerine getirirse çalmak neredeyse imkansız. Ama bu görevin bu şekilde eksiksiz yerine getirilmesi de neredeyse imkansız. Özellikle %70-80 sandıkta Bu işler saat 5'te bitiyor arkadaşlar. Türkiye'de maalesef durum bu. Daha önce özellikle Ankara'da Büyükşehir Belediyesi'nde 2014 yılında o merkezlerde torbalar değiştiriliyor. Melih Gökçek ve ekibi, Süleyman Soylu ve ekibi bu işin uzmanları. Dolayısıyla bunu gözleyen, bunu gören polisler tutanak tutuyorlar. O polisler açığa alındı Ankara'da. Ankara'da Urankent'te, Ankara'da Çankaya'da, belli başlı okullarda elektrikler kesildi bazı semtlerde veya polisler tampon tampona olacak şekilde orayı ablukaya aldı. Kimsenin girmesine izin vermeden oylar, sandıklar değiştirildi. Burası Ankara yerel seçim diyebilirsiniz. Dolayısıyla hani önümüzde genel seçim var, bu genel seçime gitmeyecek, uymayacak da diyebilirsiniz. Haklısınız. Ankara'da oldu diye diğer yerlerde olacak veya olmuş mudur? Bu soruya gelelim. Teknik olarak şimdiye kadar seçim çalındı. Özellikle Türkiye genelinde. Uluslararası bu işi çalışan siyaset bilimciler var. Bu alan yeni gelişiyor. Özellikle Rusya'da, Venezuela'da, Uganda'da olduğu seçimleri izleyen bir takım akademisyenler bu işi istatistiksel ve matematiksel olarak bunu ispat edebilir miyiz diye bir alan geliştirdiler. Buna election forensic dedikleri seçim forenziği ile ilgili, seçim hileleriyle ilgili bir alan. Bunlar değişik istatistik metotlarıyla seçimlerin sonucuna bakarak seçimlerde hilenin yapılıp yapılmadığını araştırıyorlar. Bunu Twitter'dan paylaşmıştım bir makaleyi. Buna şimdi birazdan gönderme yapayım. Bu makaleye göre 2017 ve 18 yıllarındaki seçimlerde Türkiye'deki sandıkların %11'inde, Türkiye'deki sandıkların, bakın seçimin değil, sandıkların %11'inde, yani 190 bin 200 bin sandık varsa bunlardan %11'inde özellikle oy ekleme yöntemiyle sonuçlara etki edildiği istatistiksel olarak ispatlanmış durumda. Bakın şurada şu tabloyu nereye vereyim? Evet, şu tabloda göreceksiniz. Şu tabloda göreceksiniz. Rusya, Venezuela, Türkiye, Meksika, İspanya ve Uruguay gibi değişik ülkelerdeki seçmenlerin ve sandıkların sonuçları tabloda gösterilmiş durumda. Bu tabloda Türkiye'de 2017-18, Rusya'da, Venezuela'da ki değişik yıllardaki seçimler 2007-2003 yıllarından itibaren gelen seçimlerde biz şunu görüyoruz. Evet, çalma olmuş arkadaşlar.
Yani teknik olarak 2017 ve 18 seçimlerinin sonuçları çalınarak değiştirilmiş. Bunu ben söylemiyorum. Bunu herhangi bir Türk söylemiyor. Bunu bu yarışta atı olan herhangi bir kimse söylemiyor. Bu alanda çalışan akademisyenler, dünyayı izleyen yabancı akademisyenler söylüyor. Yani hani şöyle olsa ben söylesem, bu araştırmayı ben yapsam şöyle söylersiniz. Ya Emre Uslu sen işte muhalifsin. Dolayısıyla istatistiği senin istediğin sonuca göre eğmiş bükmüş olabilirsin diyebilirler. Ya da işte başka biri yapsa ya sen işte AKP taraftarısın böyle sonuç çıkarıyorsun. Bu adamların bu işte, bu yarışta atı yok arkadaşlar ki oynasın. Dolayısıyla buldukları sonuç matematiksel olarak 2017 ve 18 yılında evet iki yöntemle, bir voter rigging dedikleri seçmenleri sandıktan uzak tutarak. İkincisi de ballot stuffing dedikleri sandıklara ek oy pusulası atarak seçimlerin sonuçlarını iktidar lehine olacak şekilde değiştirdikleri ispat edilmiş durumda. Bunu da bir kenara koyun. Burada da grafiğini gördünüz zaten. Bir daha göstereyim şimdi. Şurada grafiğini göreceksiniz. Dolayısıyla bunun cevabını da verdikten sonra şu soruya gelelim. Eğer böyleyse, yani teknik olarak çalmak değil ama sandıklar korunmadığı için çalınıyorsa ve o sandıklara ek oylar atılabiliyorsa, o zaman soru şu: Ankara ve İstanbul'daki en son seçimler niye muhalefete geçti? Niye iktidar bunları çalarak ele geçiremediler? Bu da çok sık sorulan soru. Birincisi, Ankara'daki fark gerçekten çok fazlaydı. Ve bu fazlalıktan dolayı söyledim ya, oyların ancak, sandıkların ancak belli bir kısmına müdahale edebiliyorlar. Bu sandıklara müdahale edebildikleri sandıklar genellikle sandık başkanları, sandık üyelerinin daha önceden ayarlandığı yerler. Nasıl ayarlanıyor bu işler? Şöyle oluyor arkadaşlar, özellikle bu küçük yerlerde veya daha kapalı toplumlar diyebileceğimiz daha belli mahallelerde şöyle oluyor. Ya sen AKP'lisin ama senin kuzenin de CHP'li. İkiniz bir sandığa yazılıyorsunuz veya Erdoğan bir videosunda söylemişti. Boş olan yerlere AKP'liler yazılıyor veya AKP'liler, Melih Gökçek bunu Ankara'da sıklıkla yapardı. AKP'liler önceden gidip CHP'ye kaydoluyorlar ve CHP'de sandık görevlisi oluyorlar. İstanbul ve Ankara seçimlerini iktidar niye aldı sorusunun cevabını ve Ankara'da dediğim gibi konu gerçekten Ankara'da AKP'nin kazanma ihtimali oldukça düşüktü zaten. 10-15 puanlık puan farkı vardı. Ama buna rağmen yine çalmışlar. Ama İstanbul'daki meseleye gelince İstanbul'da bir, Ekrem İmamoğlu sandıkları iyi korudu, çaldırmadı. İki ve en önemlisi bence o da yeterli değildi. Ekrem İmamoğlu'nu iktidar küçümsedi. Küçümsediğinden dolayı Ona yönelik, çalmaya yönelik bir gayretin içerisine girmedi. Nitekim karşısında hiç adı bilinmeyen no name bir isim vardı. Ekrem İmamoğlu, belediyeden önce kimsenin duymadığı, kimsenin bilmediği ve kimsenin kazanacağına ihtimal vermediği bir kişiydi. Onun karşısında da kim vardı? Binali Yıldırım vardı ve Binali Yıldırım Türkiye'de başbakanlık yapmış. Herkesin bildiği Erdoğan'ın sokak sokak kampanya yaptığı bir seçimden söz ediyoruz. Dolayısıyla İstanbul'da yenilen aslında Binali Yıldırım değil Erdoğan'dı. Erdoğan fiilen kendisini ortaya koydu ve seçimlere girebileceğini düşündü. Dolayısıyla Erdoğan şöyle düşündü. Bir, hiç tanınmayan, bilinmeyen bir isim var. Karşısında bir başbakan, bir de cumhurbaşkanı var. İstanbul'u da herhalde bu kadar nankör değil. Kendilerine suyu getirmiş, hizmeti getirmiş, CHP zihniyetinden tırnak içerisinde İstanbul'u kurtarmış bu insanları kendisini tercih edeceğini düşündü. Bence en büyük yanılgısı oydu. Dolayısıyla orada hırsızlık için hazırlık yapmadı. Bunu düşünüyorum. Bu nedenle de İstanbul'u alamadı. Şimdi gelelim, <clears throat> eğer durum böyleyse AKP nerede ve nasıl çalar sorusuna. İşte burada önemli olan 3-4 tane yer var, 3-4 nokta var. Birincisi oy çalınabilecek yerler, oy çalmak mümkün mü sorusunun cevabını evet, çalmışlar mı evet diye verdim ya. Pekala soru nerede çalarlar? Çalma alanları birincisi yurt dışından gelen oylar. Bu yurt dışından gelen oylar %6 ile 8'e tekabül ediyor katılım oranlarına göre. Bu sene çok ilginç bir şey yaptılar. 15 farklı ülkeye daha sandık koymaya karar verdiler. Buralarda ne kadar Türk'ün yaşadığı, ne kadar Türkiye vatandaşının yaşadığı belli değil. Dolayısıyla buralarda konulacak sandıkların içerisine ne kadar oyun doldurulacağı belli değil. Şimdi bu noktada özellikle daha önceki seçimlerde oyların Ankara Kolezyum'da çalındığı da muhakkak. Ve yurt dışında konulan sandıklar yurt dışında açılıp kayıt edilmediği sürece elçiliklerde, havaalanlarında, Türk Hava Yolları'nda geldiği yerde değiştirilebilir ve bunun değiştirilmeyeceğinin hiçbir garantisi yoktur. Çünkü yurt dışındaki imzalar da şahitlerin de bunu takip etme imkanı yok. Dolayısıyla %6 ile 8'lik bir açıklık var ve burada muhalefet partisi bu oyları takip edebilmeli. Şu an itibariyle mevcut sistemde bu oyların kullanıldığı yerde açılıp deklare edilmesi mümkün değil. Onun için ne yapıp edecekse muhalefet bu ülkelerden bu sandıkları, bu torbaları koruyacak mekanizmalar geliştirmeli ama dediğim gibi oldukça zor bir gelişme. Ve ikinci konu ve en önemlisi bence kırsal. Kırsala ilişkin benim yaptığım çalışmalarda arkadaşlar çok ilginç bir şeye rastladım. Yani kırsal dediğim daha doğrusu şöyle. AKP'nin yoğun olarak oy aldığı iller ile <clears throat> CHP'nin yoğun olarak oy aldığı illerin sandık sayılarını geçmişten bugünüze karşılaştırdım. Çok ilginç bir tabloyla karşılaştım. Bunu Twitter'da da paylaşmıştım. Şöyle bir durum var. 2014 ile 17 yılları arasındaki seçimlerde Seçmen sayısındaki artış bakımından AKP'nin oy aldığı iller ile CHP'nin oy aldığı geleneksel iller arasında büyük bir fark görünüyor. Şöylesine bir fark var ve bir de bu farklar 2014 ve öncesiyle 2017 ve sonrası arasında büyük değişim gösteriyor. Söylediğim gibi her zaman olduğu gibi 2017'den sonra devlet yeni bir rejime geçti. Bence oradan sonra iktidar artık oyu ve seçimi sadece kendisinin meşruiyet alanı olarak görüyor ve ondan sonra çalacağını garanti ediyor. Daha önce anlattığım gibi bunu çalmışlar ve bunu yurt dışından bilim insanları bunun çalındığını istatistik olarak, matematik olarak zaten ispatlıyorlar. Şimdi benim bulduğum verilere bakıp bakalım. Örneğin Malatya'da <clears throat> 2014 yılıyla 17 seçim yılı arasındaki seçmen sayısındaki artış 15.000 kişi. 14 ile 17 arasında 15.000 seçmen artmış Malatya'da. Oysa 17 ile 18 arasında, yani bir yılda 12.000 seçmen artmış görünüyor. Örneğin Erzurum'da 14 ile 17 arasında 3600 seçmen düşmüş. Düşüş var. Ama Erzurum göç veren bir şehir. Dolayısıyla buradaki düşüş son derece normal karşılanabilir. Ama ne olmuş burada? Erzurum'da 2017 ile 18 arasında ne olmuş? %2'lik 10.000 kişilik artış var. Ya ne oluyor kardeşim? Göç veren bir şehirde <clears throat> 2014-17 arasında düşerken oylar ya da seçim sayısı 17 ile 18 arasında nasıl 10.000 artıyor Erzurum'da? Yine bakalım. Maraş'ta mesela 32.000 artmış 14-17 arasında. Oysa bir yılda aynı Maraş'ta 19.000 artmış. Yani yarısından 3'te 2'si oranında daha fazla görünüyor. Benzer bir süreci nerede görüyoruz? Kayseri'de de görüyoruz. Kayseri'de 14-17'de 45.000 artmış. 17-18 arasında 20.000 artmış. <clears throat> Yine yarısından fazla. Konya'da 66.000 artmış. 14-17 arasında. 17-18 arasında 30.000 artmış. Benzer bir şekilde Samsun'da böyle. Yani bölgesel fark gözetmeksizin AKP'nin geleneksel olarak oy aldığı illerde 17-18'den sonra dramatik bir artış var seçmen sayısında. Aynı şunu söyleyebilirsiniz. Ya işte mevsimlere göre değişiyor, göç veren göç alan illere göre değişiyor bu işler. Dolayısıyla da bunlar normal diyebilirsiniz. Bir bilimsel yaklaşım olarak bunu kabul edebilirim bu itirazı. Fakat aynı oranda CHP'nin oy aldığı illerde de benzer bir trendin görünmesi gerekiyor. Ya da İstanbul, Ankara gibi daha çok kozmopolit yerlerde de benzer trendin görülmesi gerekiyor ama bunlar görünmüyor. Örneğin İzmir'de 14-17 arasında, 2014-2017 arasında 129 bin kişilik bir seçmen kitlesi, yeni seçmen gelmiş. Ama 17-18 arasında 52 bin, yani yarısından daha düşük gelmiş. Oysa oran aynı olsaydı 75 bin kişi falan gelmesi gerekiyordu. <clears throat> Muğla bir istisna. Muğlalılar varsa lütfen bana bildirsinler. Çünkü Muğla'da 14-17 arasında 25 bin artmış ama ilginç bir şekilde 17 ile 18 arasında 34 bin artmış. Ve artış oranı %5'e denk gelmiş. Burada büyük bir istisna var. Oralarda Muğla'da büyük bir istisna olmuş gibi görünüyor. Onu çözmemiz gerekiyor. Mersin'de yine böyle olmuş. Edirne'de böyle olmuş. Aydın'da böyle olmuş. Örneğin Edirne'de 4500 artmış şeyde. Ama 17-18 arasında Edirne'de 2460. İstanbul'da ilginç bir şey olmuş örneğin. İstanbul'da 539 bin artmış 14-17 arasında. Ama 17 ile 18 arasında %0.40 artarak 41 bin artmış. Ya bu nasıl oluyor? Bunun bir izah edilmesi gerekiyor. Dönelim akademik çalışmalara. Akademik çalışmalarda ne diyordu? Ballot stuffing yapmak için, yani oylara ek oy yüklemek için en geçerli yöntem katılım oranını artırmaktı. Yani seçimin ve seçmen sayısını ve seçmenin katılım oranını artırdığınızda daha çok, daha kolay bir şekilde ballot stuffing yapılabiliyor. Yani ek oy konulabiliyor sandıklara. Ve bu Putin'in yöntemleri, Venezuela'da Maduro'nun yöntemleriyle benzer bir şekilde uygulandığını görüyoruz. Washington Post Putin'in adamlarının nasıl ballot stuffing yaptığını gösteren bir video yayınlamıştı. İsteyen oraya da gidip bakabilir. Dolayısıyla geldiğimiz bu noktada en kritik yer AKP'nin yoğun olarak oy aldığı Konya, Kayseri, Maraş, Malatya gibi illerdeki seçmen sayısındaki artış, ki bu artışı benzer şekilde şimdi de görüyorum, benzer bir trend var. Oysa CHP taraflarında da benzer bir düşüş görünüyor ya da en azından orantısal olarak eşit bir artış görünmüyor. Bunun izah edilmesi gerekiyor ve burada muhalefetin özellikle bu kırsal alanlarda ya da bu AKP'nin yoğun olduğu muhafazakar şehirlerde sandıklara özellikle sahip çıkması gerekiyor. Çünkü çok büyük ihtimalle bu oy doldurma, sandık doldurma işi buralarda yapılıyor. Yani beklediğiniz gibi İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da yapılması oldukça zor ama Konya'da, Kayseri'de zaten bu sandıkları güvenle koruyacak CHP'nin sandık görevlileri olmadığı için, özellikle de buraların kırsal bölgelerinde sandık görevlileri olmadığı için buralarda kolayca sandık doldurma işlemi yapılabilir. Yani şunu söyleyeyim. <clears throat> Diyelim ki bir ilçede 5000 kişilik oy var ve siz bunu YSK eliyle 6000 yaptınız. Ondan sonra da bunları doldurduysanız kimse bunun önüne geçemiyor. Sorun bu ve bunun önüne geçmek gerekiyor. Çünkü YSK'nın bu rakamları çoğunlukla TÜİK'in verdiği rakamlarla uyuşmuyor arkadaşlar. Bunları kontrol ettim. Diğer alan, çalınabilecek diğer alanlar Suriyeliler. Suriyelilerin biliyorsunuz Türkiye vatandaşlığına geçirildi. Ne kadarının geçirildiğini bilmiyoruz. İki alanda tehlike arz ediyor bu Suriyeliler. Birincisi, Suriyeliler vatandaşların Evlerine yerleştiriliyor. Benim bir arkadaşım var Mersin'de. 85'ten beri aynı evde oturuyor annesi babası. Geçen kontrol etti. 16 Suriyeli yerleştirilmiş görünüyor. Birincisi bu. Yani sizin de evinize yerleştirilmiş olabilirler. Ama asıl tehlike bu değil. Asıl tehlike daha başka ve kimse bunu konuşmuyor. Suriyeliler bu ülkede kendileri apartmanlar tutmuş durumdalar. Suriyeli apartmanı var mesela bir mahallede ve bütün oturanların tamamı Suriyeli. E ne var bunda diyebilirsiniz. Ben Suriyeli karşıtı değilim, Ümit Özdağ değilim, gönderilsin filan demiyorum. Ama bunların seçime katılması bakımından Türkiye vatandaşı olduysa oy da kullanmaları gerekiyor. Buna da itiraz etmiyorum. Fakat şöyle bir durum var. Her bir Suriyeli apartmanında kaç tane Suriyelinin yazıldığını bilmiyoruz arkadaşlar. Ve daha ilginci şu, nüfusta eğer yanılıyorsam, bana gelen bilgiler yanlışsa nüfusta çalışan benim izleyicilerim beni doğru düzeltsin lütfen. Ben bunu da severek düzeltirim izleyicileri yanıltmama bakımından. Nüfusta yerel olarak memurların genel tabloyu, il tablosunu görmeleri yasaklanmış durumda. Covid nedeniyle, Covid'deki ölümler saklamak için memurların nüfusa erişimleri ve genel sorgulama yapmaları yasaklanmış durumda. Sadece memurlar küçük dar alanda bir şeyi sorgulayabiliyorlar. Bu kısmen iyi bir şey ama bu seçimde özellikle seçim manipülasyonunun <clears throat> teyit edilebilmesi için, bilgilerin dışarıya çıkarılabilmesi için bizim ya da gazetecilerin alanını kısıtlıyor. Dolayısıyla bir apartmanda mesela 500 kişinin yaşayacağı bir apartmana 5000 kişinin yazılmayacağını bilmiyoruz. Ya da 5000 kişi abartı olabilir ama 600 kişinin yazılmayacağını bilmiyoruz Suriyeli apartmanlarında. Ve oralarda kaç kişinin yazıldığını ve bunların gösterildiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla böyle bir kara delik var ve bu kara delik bu seçimleri yutacak gibi görünüyor. Özellikle Suriyeli apartmanlarına dikkat çekiyorum. Bütün apartmana olmasa bile bir Suriyelinin evine kaç kişinin yazıldığını bilmiyoruz. Belki 5 kişilik aile oturuyor ama 15 kişi yazılıyor olabilir. Kaldı ki benim yakınlarımın oturduğu apartmanlara da böylesi şeyler doldurulmuştu ama onlar Suriyeli değildi. Ama benim bizatihi arkadaşımın apartmanında Mersin'de Suriyeliler doldurulmuş. Böyle bir durum var. Üçüncü kara delik bu noktada depremzedeler. Depremzedelerinin ne kadarının vefat ettiğini bilmiyoruz maalesef. Bazı rakamlarda 300 bin rakamları görünüyor. Mesela geçenlerde ortaya çıkan bir rakamdı. Bölgede 180 bin kredi kartı, örneğin bu resmi rakam, 180 bin kredi kartı artık kullanılmıyor. Bu ne demek? Ya da 3 milyon ne diyordu bir başka abone artık ses vermiyor, mesaj vermiyor bölgeden. 3 milyon telekom abonesi ya da telefon abonesi ses vermiyor. Dolayısıyla burada müthiş bir etnik temizlik ya da işte bölgesel temizlik oldu. Tırnak içerisinde söylüyorum. Çoğu insan başka yere gitti. Burada büyük bir kara delik oluştu ve kimin nerede oy kullanacağı belli değil ve burada bu oyları kimin kullanacağı belli değil. Özellikle depremzede bölgelerinde <coughs> bu Oy doldurmak için ben nüfusun, seçmen sayısının artırılacağını düşünüyorum, öngörüyorum. Önümüzdeki seçmen sandık sayısı açıklandığında ilk bakacağım iş bu deprem bölgesinde normal şartlar altında sandık sayısının düşürülmesi gerekiyor ve muhalefetin bunu buralarda, özellikle buraların dışında kullanan depremzedelerin, ki benim akrabalarım da var, örneğin şimdi Karadeniz'de yaşıyorlar, oylarının nasıl kullanılacağını ve garanti edilmesi gerekiyor. Onların yerine başkalarının oy kullanmayacağının veya oralarda depremzede gibi gösterilecek 10 bin, 20 bin, 100 bin insanın olmayacağının garantisi edilmesi gerekiyor. Ve buralarda özellikle bu depremzedelerin oluşturduğu bir kara delik var. Dolayısıyla biz geldiğimiz noktada şunu söyleyebiliriz. 1. Oy çalındı mı? Evet, çalındı. 2. Tehlike olarak çalınabilir mi? Teknik olarak evet, çalınabilir. Daha önce çalmışlıkları var. Şimdi de çalınabilir. 3. Nerelerde çalınabilir? Özellikle AKP'nin yoğun olduğu muhafazakar şehirlerde, yurt dışı seçmende, Suriyelilerde ve depremzedelerin alanında bir kara delik var. Bütün bunlar bize bir şeyi söylüyor. Oyların çalınması konusunda maalesef ve maalesef durum çok kritik. Eğer siz vatandaşlar sahip çıkmazsanız partilerden öte bu seçimi Erdoğan'ın kazanma ihtimali ya da çalma ihtimali çok daha yüksek. Gelelim son soruya ve bunu da cevaplayarak bitirelim. Herkesin merak ettiği sorulardan birisi de şu. Kardeşim, bu işi YSK'nın bilgisayar sistemlerinde değişiklik yaparak yapılabilir mi? Bununla ilgili değişik spekülasyonlar da çıkıyor doğrusu. Geçenlerde birisi sosyal medyadan yazdı. Ben mühendistim, şöyle çaldılar, böyle çaldılar diye. Normal şartlar altında insanların çoğu buna inanıyor. Ben bunu birkaç hacker'a sordum. Teknik olarak bir hacker olarak düşünsen ve sen bu seçimi hacklesen bunu değiştirebilir misin? Değiştirirsen bu fark etmeden önlenebilir mi dediler. Baktığım ve gördüğüm kadarıyla soru şu. Sorun şu. Evet, teknik olarak bu yapılabilir. Zaten sistem kapalı bir sistem olduğu için ve herkese açık olmadığından dolayı kimse de bunu eğer yönetimin kararıyla yapılıyorsa kimse de bunu açıklayamaz. Bunu açığa çıkarmak için mutlaka kodların partilere açılması gerekiyor ve partiler gelip seçim zamanında ve seçimden önce ve sonra bu bilgisayarların kodlarının bir access'inin kendilerinde olmasını istemeleri gerekiyor. Loglara erişiminin olması gerekiyor ve maalesef siyasi partiler buna ilişkin bir girişimde bulunmuyorlar. Arkadaşlar, en önemli meselelerden birisi siyasi partiler Bir kendi teknik adamlarını koyarak YSK'nın bilgisayar sistemlerindeki loglara erişim hakkı istemeliler. İstemezlerse teknik olarak oradaki rakamları alavere dalavereyle çevirme imkanları ve ihtimalleri var. Bunun altını özellikle çizeyim. Dolayısıyla ve partilerin bu logları kontrol etme hakları da var. Eğer YSK bunu yasaklıyorsa o zaman bir şeyler kaçırıyor demektir. Bildiğiniz, tanıdığınız partilere söyleyin. YSK'nın loglarından access istesinler. Bu loglara erişim hakkı istesinler. Özellikle seçim öncesinde ve seçim gecesinde ve seçim sonrasında bu logların değiştirilip değiştirilmeyeceğini bunu kendileri de tutarak daha sonra forenzik incelemelere tabi tutmalılar. Fakat bu şu demek değil, bu loglarla seçimlerin sonuçlarını değiştirdiler anlamına gelmiyor. Ama yeniden söyleyeyim, bu teknik olarak zor. Ne zaman zor? Eğer siz bu çuvalları kontrol ederseniz ve buna yönelik özellikle İngilizce deyimiyle paralel hesaplama, parallel vote count yaptığınızda, daha önce Cihan Haber Ajansı yapıyordu bunu. Paralel bir oy hesaplaması mekanizması kurabilirseniz ve bunu aktif olarak çalıştırabilirseniz bu bilgisayarla çalınması veya yanlış hesaplanmasının önüne geçebiliyorsunuz. Bunu da bir kenara not etmiş olayım. Ama şu notla da hatırlatıp videoyu bitireyim. Daha önce bu paralel hesaplamaları yapan Cihan Haber Ajansı'na, CHP'nin sistemine saldırdılar. Biliyorsunuz. Eğer böylesi bir bilgisayar oyunuyla oyların çalınması mümkün değilse niye Cihan Haber Ajansı'na saldırdılar? Niye CHP'nin sistemine saldırdılar? Bir soru işareti olarak aklımızda durması gerekiyor. Özet olarak bir daha özetleyeyim. Neyi konuştuk? Bir, çalınabilir mi? Evet. Çalındı mı? Evet. Önlenebilir mi? Evet. Önlenmek için ne yapılması gerekiyor? Azami duyarlılık yapıp gerekiyor. Sabah 7'den gece 12'ye kadar oylar ilçe merkezlerinden merkezi sisteme girene kadar onlara sahip çıkmak gerekiyor. Eğer bunu yapabilirsek Türkiye'mizin demokrasisini de geleceğini de kurtarabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.